Geldik KOSGEB serimizin başına. Şimdi öncelikle bir KOSGEB nedir? Bunun tanımını yaparak başlayalım. KOSGEB Küçük ve Orta Ölçekli Sanayi Destekleme ve Geliştirme İdaresi Başkanlığı olarak geçer. Bu zamana kadar bir buçuk milyondan fazla işletme eğitim ve finansal destek vermişlerdir. Ve bu finansal destekten kastım iki milyar liranın üzerinde bir destektir. Oldukça büyük bir destek. O yüzden bizim de amacımız burada öncelikle eğitim almak, ardından hibe krediyi almak. Hibe krediden kastım karşılıksız kredidir. Yani size KOSGEB bu parayı verir işinize kullanmanız için ve geri almaz. Ve üçüncü amacımız da faizsiz kredi almak. Bu da işimizi büyütmek için bizim için oldukça yararlı olacaktır. Şimdi üç tane hedefimiz var. Peki ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle sektörümüzün KOSGEB tarafından desteklenip desteklenmediğine bakmamız gerekiyor. Eğer bizim sektörümüz KOSGEB tarafından desteklenmiyorsa bu destekleri alamayacağız. Biz e-ticaret yapıyor olacağımız için öncelikle KOBİ kısmına gidiyorum ve ardından desteklenen sektörler butonuna tıklıyorum. Ve buradan bakacağım benim yapacağım iş KOSGEB tarafından desteklenip desteklenmiyor mu? Şimdi burada NACE kodu diye bir bölüm var. Buradaki bölüme benim NACE kodumu yazmam gerekiyor. Ve bildiğiniz gibi daha önceki videolarda uyarmıştım. Şirketinizi kurmadan önce bu KOSGEB eğitimlerini tamamlamanız gerekiyor. Aksi takdirde desteklerden faydalanamayacaksınız. O yüzden önce biz burada eğitimleri tamamlayacağız ve daha sonra şirketimizi kuracağız. Şimdi tamam, daha sonra şirketimizi kuracağız da ben henüz şirketimi kurmadım. E NACE kodumu nasıl bileceğim? O yüzden Allah'tan bu eğitimi aldınız ve ben size gerekli NACE kodunu şu anda söyleyeceğim. kırk yedi nokta doksan bir nokta on dört sizin muhtemelen çok yüksek ihtimalle kullanacağınız NACE kodu eğer e-ticaretle uğraşıyorsanız. Hemen bunu bir aratalım ve önümüze ne çıkıyor bakalım. Diyor ki bize kırk yedi doksan bir on dört NACE kodu radyo, televizyon, posta yoluyla veya internet üzerinden yapılan perakende ticaret. Eğer siz şirketinizi Trendyol'a satış yapmak için kuruyorsanız bu NACE kodunu kullanacaksınız. Muhasebeciniz aracılığıyla bu NACE kodunu öğrenip bunun üzerinden şirketinizi kuracaksınız. Farklı NACE kodları da kullanabilirsiniz. Onları da şimdi nasıl bakacağımızı göreceğiz. Öncelikle ben diyorum ki desteklenen sektörlerin tamamını indirmek için tıklayınız. Bu butona bastığımda benim önüme bütün NACE kodları, KOSGEB tarafından desteklenen NACE kodları çıkıyor. Tamam. Şimdi ben buradan tek tek bakmayacağım. Ne yapacağım? Sağ taraftan üç noktaya basacağım. Ardından bul diyorum ve buraya gerekli NACE kodumu yazıyorum. Ben kırk yedi doksan bir on dördü kullandığım için onu yazdım ve arattım. Otomatikman burada bunu buldu. kırk yedi doksan bir on dört radyo, televizyon, posta yoluyla veya internet üzerinden yapılan perakende ticaret. Demek ki benim NACE kodum destekleniyormuş. Hı, tamam. Benim NACE kodum destekleniyorsa güzel. Bu arada bugün burada görmüş olduğunuz P D F dosyasını ve KOSGEB sayfasının linkini kaynaklar kısmında da bulabileceğinizi unutmayın.
Tamam, şimdi benim NACE kodum destekleniyor. Güzel. Ama bir şey daha lazım. O da KOBİ miyiz değil miyiz? Bu lazım bize. Bu testi yapabileceğimiz bir yer var. KOBİ kısmına geliyorum ve buradan KOBİ miyim butonuna basıyorum. Böylece KOBİ olup olmadığımı test edebilirim. Şimdi bana diyor ki işletmeniz bu yıl içinde mi kuruldu? Evet, işletmemi bu sene kuracağım. Tamam, buna bastım. Daha sonra diyor ki işletmenizde çalışan personel sayısı. Şu an için sıfır ile dokuz olduğunu varsayıyorum ve sorgula diyorum. Sorgula dediğimde bana diyor ki işletmeniz mikro ölçekli KOBİ. Bu güzel haber. Çünkü benim NACE kodum destekleniyordu ve ben KOBİ'yim. Bu iki şartı taşıyorsam ben artık KOSGEB'ten faydalanabiliyorumdur. Eğer bu iki şartı taşımıyorsam sıkıntı olacaktır. Şimdi bir geri gelip testi farklı bir personel sayısına göre tekrar yapalım, bakalım ne olacak. Tekrar geldim testime. İşletmem bu yıl içinde kuruldu dedim. Fakat bu sefer abartılı bir senaryo hayal ediyorum ve şirketi kurduğum anda elli ila iki yüz elli personel aldığımı hayal ediyorum. Sorgula diyorum. Bana yine diyor ki ölçe, orta ölçekli KOBİ'sin sen. Yani bu bana şunu söylüyor. Ben NACE kodumu aldım ve bu NACE kodu KOSGEB'le uyumlu ve ben her türlü KOBİ olacağım. Tamam. Madem biz bu iki şartı sağlıyoruz, biz ne yapmak istiyorduk KOSGEB'le? Tekrardan hatırlayalım. KOSGEB eğitimini alacağız. Daha sonra şirketimizi kuracağız. Ardından başvurumuzu yapacağız KOSGEB'e ve daha sonra KOSGEB desteklerinden faydalanacağız. Bizim aşamalarımız bu. O zaman biz madem KOBİ'yiz ve NACE kodumuz KOSGEB'le uyumlu, o zaman ilk aşamamızı başlatalım. Yani ilk aşamamız neydi? Eğitimimizi almak KOSGEB'ten. Şirketimizi kurmadan önce yapmamız gereken aşama. Bunun için KOSGEB'in ana sayfasına gidiyorum ve daha sonra online girişimcilik eğitimleri butonuna basıyorum. Pandemi döneminde artık bütün eğitimler online'a dönmüştür. O yüzden herhangi bir yere gitmeden eğitiminizi alabilirsiniz. Şimdi önüme sayfa açıldı. Ben daha önceden üyelik girişini yapmıştım. Sağda gördüğünüz üzere. Şu anda T C'm gözüktüğü için burayı gösteremiyorum. Ben girişim yaptıktan sonra E-Devlet aracılığıyla aşağıya iniyorum. Aşağı indiğimde önüme iki tane eğitim çıkıyor. Geleneksel girişimcilik eğitimi, ileri girişimcilik eğitimi. Peki ben hangisini alacağım? Şimdi siz eğer normal ticaret yapıyorsanız, yani malı alıp Trendyol'da satıyorsanız, o zaman geleneksel girişimcilik eğitimini almanız gerekiyor. Fakat siz diyorsanız ki ben üretim yapacağım. Ben bir masa al, ben bir masa yapacağım. Masayı üreteceğim ve Trendyol'da satacağım. Ben farklı bir ürünü üretimini yapıp Türkiye'de üretici olaraktan Trendyol'da satacağım. O zaman siz artık imalat yapıyorsunuzdur. İmalat yapıyorsanız ileri girişimcilik eğitim almanız gerekiyor. Bunun için ne yapacağım? Ben mesela diyelim normal ticaret yapacağım. Trendyol üzerinden satış yapacağım. Geleneksel girişimcilik eğitimini almam gerekiyor. Eğitime başla butonuna basıyorum. Tamam, eğitim ekranı benim önüme çıktı. Burada görmüş olduğunuz gibi belli bölümler var. Benim bu bölümlerdeki eğitimlerin videolarını izleyip daha sonra sınavlarına girmem gerekiyor. Sınavları dediğim şey çok kolay bir şey. Eğitim videolarını izlemeseniz bile yapabileceğiniz derecede basit sınavlar olacaktır. Bunlar çoktan seçmeli sorular, yapıp belli miktarda puan almanız gerekiyor. Bunları yapıp eğitimi tamamladıktan sonra artık şirket kurma aşamasına geçebiliriz. Yani adımları tekrardan hatırlayalım. Eğitimi alıyoruz, şirketi kuruyoruz, KOSGEB'e başvurumuzu yapıyoruz ve desteklerden yararlanıyoruz. O yüzden bizim ilk başta bu eğitimi tamamlamamız gerekiyor.
Bundan sonraki adım ise şirketin kuruluşuna geçmek. Zaten şirket kuruluş bölümünde bütün adımları şirket kurarken nasıl işleyeceğini detaylıca bahsetmiştik. Şimdi bu aşamayı da tamamladığımızı varsayacağız ve bir sonraki videoda başvuru işlemlerini, yani üçüncü adımı nasıl gerçekleştirebileceğimize bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.